Fenerbahçe Televizyonu'ndan herkese merhaba. Yakın Markaj programıyla bu hafta da sizlere konuk oluyoruz. Yine şahane bir oyuncu konuğum var. Doğukan Polat. Hoş geldin.
Hoş bulduk abicim.
Nasılsın kardeşim?
Teşekkür ediyorum. Sizleri gördük, daha iyi olduk. Siz nasılsınız?
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. İyiyiz vallahi. Yani Fenerbahçe iyi olunca biz de iyi oluyoruz.
Evet.
Bu ara iyi gidiyor.
Moralliyiz. Yani her şey kötü gidebilir ama Fenerbahçe'nin iyi gitmesi bizi her zaman mutlu ediyor ve motive ediyor.
Moralliyiz. Evet. Yani zaten her şey kötü kötü gidiyor. Bari Fenerbahçe'ye gitsin.
Her şey iyi bence ya. Hiçbir sıkıntı yok.
İyi mi diyorsun?
Aynen öyle abi.
İşte pozitif olalım diyorsun.
Nereden baktığımıza bağlı.
Nereden bak? Şuradan bakıyoruz.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
<laughs>
En son seni izlediğimiz projede, yani gerçi şu an yeni bir projeye başladın galiba.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Aha, teşekkür ediyorum.
Ona da gireceğiz. Bıyıkların yoktu.
Bıyıklarım yoktu. En son Yalı Çapkını'ndaydım. İşte oradan ayrıldıktan sonra işte yeni şimdi bir projeye başladım.
Hayırlı olsun.
Oradaki yeni karakterim biraz daha böyle bir karakter. Bu sefer kötü bir adamı oynuyorum. Onun için de.
Sana da hiç kötü adam yakışmaz gibi geliyor. Yakışmaz derken yani hiç seni kötü adam olarak gözümün önüne getiremiyorum.
Evet ama işte burada görebilirsiniz öyle.
İzleme. O oyunculuk diyorsun bu yani her türlü.
<laughs> Evet, evet abi.
Çünkü Yalı Çapkın'da dediğinde hep böyle mülayim, sessiz, sakin bir karakterdin orada.
Aha, evet. Sözde de öyle görmüşlerdi.
Sözde de öyleydin.
Sefir'in kızında değişkendi biraz daha. Burada saf, salt bir kötü olacağım. Şeyde, hatta dizimin adını da söyleyeyim. Sevenlerimiz için TRT1'de olacak Bir Sevdadır dizimizin adı.
Bir sevdadır.
Evet.
Hatta dizi içerisinde galiba futbol
Evet, futbolla çok ilişkili bir dizi. Hayatı da futbola benzeterek ilerletiyorlar biraz hikayeyi. Öyle bir hikaye izleyeceğiz.
kamera arkası ekibinden Tuğtekin Yeşilçay sanırım yapım kısmında o da.
Evet.
O da benim arkadaşım. O biraz bahsetmişti bana, çıtlatmıştı.
Hı hı.
Doğukan gerçekten çok kaliteli bir adam. Kısa sürede de buraya geldi.
Teşekkür ediyorum.
Yoğun tempoda. Nasıl Doğukan, senin bu sektöre girişin hangi yıllara dayanıyor?
Abi sektöre girişim şöyle: 2006 senesinde Nefes Vatan Sağ Olsun diye bir sinema filmi çekmiştik.
Hı hı.
O zamanlar lise yeni bitmişti.
Oo.
Kadıköy Halk Eğitim Merkezi'ne gidiyordum hatta. Orayla birlikte orası bittikten sonra No Name arıyorlardı işte filmin deneme çekimleri için. Biz de öyle gitmiştik falan. Sonra aslında bir sahne için gitmiştim. Yardımcı oyuncu olarak gitmiştim filmi çekimlerine.
Hı.
Çok beğenince yönetmen filmin ana karakterlerinden birisi olmanı istiyorum dedi. Öyle bir kafaya sahipti o da yönetmenimiz de sağ olsun.
Vay be.
Orada başladı benim maceram.
Demek senin orada bir işte kader, şans ve yetenek.
Evet.
Yani bunlar tamamen kader, şans değil tabii ki.
Gayret, yetenek, niyet hepsi içinde.
Keşfedilme öyle oldu yani.
Evet, öyle oldu da.
O nerede çekmiştiniz mesela filmi? Hatırlıyor musun?
Abi onu ilk kısmını burada Halkalı'da bir taş mektep vardı. Orada çektik. Ondan sonra bir kısmını Antalya'nın Elmalı köyünde Gömbe Yaylası dediğimiz bir yayla var. O yaylada çektik.
Arazi çekimleri vardı değil mi orada?
Tabii arazi çekimleri. Dağlık sahneleri de Antalya'da Tahtalı Dağı var.
Hı.
2365 metre. Orada çektik. 3 yıl sürdü tabii film. Ben de orada biraz büyüdüm. 16 yaşında başlamıştım.
Allah Allah. 3 yıl.
Annem babam imza atmıştı. <laughs> Ondan sonra da sonra şeye başladık işte. 2009'da da yayına girdi.
O tarz filmlerin ve dizilerin devamı da çok fazlasıyla geldi tabii o dönemden sonra.
Evet, evet. Güzel yani etkili oldu seyirci tarafından da çok izlenince.
Ondan sonraki sinema çalışmanda Hükümet Kadın oynadın değil mi?
Sonra abi bayağı bir işte konservatuara girdim. İşte Güzel Sanatlar Fakültesine. Ondan sonra işlerim biraz daha açıldı yani. Reklamlar falan filan.
Sosyoloji bölümü mezunu musun?
Sosyoloji okudum 2 yıl. Güzel Sanatlardan önce.
Hı hı.
Sonra dedim ki yani kendi bölümümle ilgili, ya sosyoloji de ilgili aslında ama oyunculukla ilgili daha çok tamamlamak istedim.
Hı hı.
Bir de eksikliğini hissetmek istemedim. Hani sektörde de güzel sanatlardan mezun olmuş olmak benim için daha iyi hissettiriyordu. Mezun insanların yanında diyeyim.
Hı.
Ondan sonra da biraz bir eğitim sürecine de devam ettim.
Bitirdin mi peki sosyoloji, bıraktın mı yani?
Sosyolojiyi bıraktım.
Bıraktın.
Oyunculuğu bitirdim. Sonra sinema televizyon yüksek lisansı yaptım.
Vay be.
Aynen.
Öyle bir geçiş yaptın. Belki de çok, çok iyi yapmışsın aslında yani bu konuda eğitim almakla.
Evet. Bunlar tabii bu şey üniversite eğitim hayatımda böyle oldu ama yan taraftan çok fazla eğitim aldım yani oyunculukla ilgili.
35,5'da galiba. Altan gördüm.
Evet, akademi aynen Vahide Hoca, Altan Hoca.
Altan Hoca'ya da selamlar olsun buradan.
Teşekkür ederiz.
Güzel insandır.
Evet.
Ondan sonra bir söz dizisi
Sonra bir dönem işte Güldür Güldür'de oynadım. Güldür Güldür'ün ilk sezonunda
Güldür Güldür, evet, senin esas çıkış şeyin Güldür Güldür değil mi? Yani daha çok böyle bir.
Hükümet Kadını yaptık. Sonra Güldür Güldür'de oynadım.
Hı hı.
Ondan sonra bir 15 tane film oldu da tam hep sıralamasını hatırlayamıyorum.
Ya mutlaka. Ha, evet.
Sonra belgesel çektim. Bir tane Hükümet Kadın 2 film olmuştu. Sonra Mucize var galiba. Bayağı bir film var ama hatırlayamadım şu an <laughs> isimlerini.
İşte yani yapılan çok tabii işler oluyor, projeler oluyor ama bazı şeyler insanın aklında kalan işler oluyor hani.
Evet, evet. Evet, evet. Yani seyircinin kalbine kazanıyor.
Evet, yani öyle karakterler oluyor.
Bazı karakterler, bazı işler, bazı kelamlar falan güzel oluyor.
Onu yakalamak önemli bir şey.
Evet, evet.
Ben Güldür Güldür'e senin çok sevildiğini ve ön plana çıktığını biliyorum.
Hı hı.
Sözde yine Ön plana çıkan isimlerden biri. Sözde de işte Tolga Sarıtaş, Aytaç,
Evet. Aytaç vardı, Görkem, Tolga, Nihat abi, işte Burak.
Görkem, sen.
Orada da çok güzel bir kadromuz vardı.
Sözde hala şu an tekrarları devam ediyor.
Eren vardı. Sözü tekrarları devam ediyor. Hala tüm dünyada izleniyor. Hala başlamıyor musunuz? Tekrardan yapın falan gibi şeyler geliyor. Mesajlar da geliyor.
O tekrarlardan size bir şey geliyor mu peki? Bir telif falan.
Maalesef. Yani <laughs> bizim...
Biz bunu geçen Cihat Tamer'le de konuştuk, sevgili Cihat abi, kulakları çınlasın. Onun da ellerinden öperim. Yani yurt dışında diyor yaptığımız işler yayınlandığında alıyoruz diyor. Burada maalesef diyor böyle bir telif hakkı yasası mı yok ya da eksik mi bilmiyorum detaylarını.
Evet. Evet.
Yanlış bir şey söylemek istemiyorum.
Ya ümit ederiz. Yakın zamanda Türkiye'de de sanatçının bu tarz işlerindeki hakkının, değerinin tam karşılığını alması. Yani Avrupa'da bu böyle yani standart olarak. Umarım bizde de aynı şekilde olur.
Yani müzikte onu galiba bir şekilde çözdüler mesela radyolarda çalınan.
Müzikte onu çözdüler, evet. Müzikte daha iyi, iyi bir algoritmaya sahip o bu müzik yayın tarafı.
Hı.
O yüzden hani biz de talep ediyoruz.
Gerçekten bu telif hakkı konusu çok önemli bir şey.
Evet, evet.
Çünkü defalarca yayınlanan diziler ve filmler var.
Hı hı.
İşte onlardan biri belki Aşk-ı Memnu'dur.
Tabii.
<laughs> Kaç kez verildi. Filmler keza öyle.
Yani Türkiye bu konuda çok iyi. Yani çok iyi üretiyoruz. Yani dizi sektörünün Türkiye Çin'i gibi yani. Hani çok kısa sürelerde çok kaliteli, yani belki hani kalite anlamında farklar vardır da kısa sürede çok kaliteli işler çıkartmaya çalışıyoruz yani.
Evet. İyi işler yapılıyor. Çok da iyi oyuncular var ama yani.
Çok da iyi değerlerimiz var kesinlikle.
Giderek de artıyor bu oyuncuların. Erkek oyuncular biraz daha fazla mesela kadın oyunculara göre daha böyle
Erkekler biraz daha şanslı oluyor. Yani evet.
erkeklerin şansı biraz daha fazla. En son geçen hafta işte Loğusa filminin galasındaydık.
Evet.
Gupse Özay çok yetenekli bir kadın yani o kendi dalında bence iyi bir komedyen.
Aha. Hı hı.
Mimiklerini çok iyi kullanıyor kendini, çok değiştirebiliyor.
Aha.
Gene güzel bir iş yapmış.
Çok da üretken birisi.
Onlar da vizyona girdiler. İşte Kolpaçino'nun da galasına gittik.
Evet.
Orada da yine geniş bir katılım vardı. Onlar da şu anda vizyondalar. Yani tabii çok emek veriliyor bu işlere.
Hı hı.
Hani gişede de bir şeyler görmek, kazanç sağlamak önemli. Ama artık dijital platform biraz daha şey ön planda yani.
Evet. Hı hı. Evet, daha kolayına geliyor insanların biraz daha bir.
Dijital platformda aynen öyle. Volkan'cığım, Fenerbahçe'yle senin nasıl oldu bu başlangıcın?
Abi biz yani Fenerbahçe ile başlangıcımız çok eskiye dayanır falan. <laughs>
1990'lara doğduğumdan beri.
Ya şöyle ben aslında Üsküdar'da doğdum ama gözlerimi Fenerbahçe'de açtım diyebilirim.
Hmm.
Burada Fenerbahçe Orta Evi'nde büyüdüm. Ailemin İşin dolayısıyla annem babam benim devlet memuru, askeri personeller onlar.
Şahane.
Burada Fenerbahçe Ordu Evi'nde büyüdüm. O yüzden yani Fenerbahçe'yle çok iç içe büyüdüm. Hatta ortaokulda ben Fenerbahçe'de spor da yaptım. Atletizm yaptım.
Hı.
Dereağzı tesislerinde Edip hocamız vardı. Hayattaysa çok selamlar kendisine. Yani o yüzden hep o içimizde Fenerbahçe aşkı, ateşi her zaman oldu yani.
Halen de bu bölgede oturuyorsun galiba.
Sokakta hani top oynarken bile hep Fenerbahçe'de futbolcuları seçerdik yani. O yüzden hani çok sevdiğim bir oluşum.
Fenerbahçe bir tutku aslında yani Doğukan.
Kesinlikle öyle.
Şimdi baktığım zaman mesela 80'li 70'li yıllarda yapılan filmlerde hep böyle bir Fenerbahçe teması vardır.
Evet,
Yani o yıllarda bile yoğun bir işte özellikle Hababam Sınıfı olsun, şimdi aklıma gelmeyen birçok filmde yani böyle mutlaka bir kahve sahnesinde, bir ev oda sahnesinde var, hep bir Fenerbahçe
evet, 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 evet. Hı hı, hı hı. Fenerbahçe çok birleştirici bir güç. Çok birleştirici bir güç.
posterleri vardır.
Sadece iyi gününde değil, kötü gününde de insanları birleştiren bir güç. Yani o dayanışmayı çok yakinen hissettiğiniz bir yer.
Evet. Fenerbahçe Spor Kulübü çok zor süreçler geçirdi.
Evet,
İşte bunu 3 Temmuz'da 10 küsur sene önce dayanışmayı gösterdi.
evet, evet.
İnsani dayanışma olarak geçen sene yaşanan felakette, bir sene olacak işte deprem felaketinde buradan bütün spor kulüpleri yaptı.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
İşte tırlarla o bölgeye bir şeyler gönderildi.
Evet. Bu bizim ülkemize has bir şey. Bütün kulüplerimizi kapsayan bir durum o.
Kan bağışı. Tabii ya yardımsever bir toplum.
Yardımsever bir toplumuz.
Türklerin gerçekten bu işlerinde var.
Evet.
Avrupa'da biraz daha sanıyorum bu işler şey. Yani insanların dayanışması falan bu kadar daha çok devlet çözüyor işleri belki de orada, bilmiyorum.
Hı hı,
Yani orada halk böyle birbirine ama komşum aç kalmış, ben ona bir işte bir tas yemek götüreyim mantığı oldu mu çok düşünmüyorum.
hı hı, hı hı, hı hı,
Bizde özellikle hala Anadolu'da çok yoğun şekilde devam ediyor.
hı hı. Bizde ne kadar da rakip olsak da böyle özel günlerde bütün takımlar çok birleşebiliyor ve bu çok kıymetli bir şey.
Evet. Evet.
Bu ülkenin şeyi bu, genetiği bu aslında.
Ya, en son ne zaman maça gittin?
En son geçen sezon gidebildim. Bu sezon henüz gitme fırsatım olmadı.
Bu sene maçlar çok güzel geçiyor ya.
Evet, çok güzel geçiyor. Yani hem yoğun takvimden dolayı hem de denk gelmedi yani bir türlü. Ama ya özetlerini izliyorum ya da işte telefondan takip ediyoruz falan maç esnasında.
Ya da evdeysen sesleri duyuyorsun buradan falan.
Sesleri hep camı açıp geçiyorum yani buradan maç olduğu zaman. O bile ayrı bir keyif veriyor yani.
Yani Kadıköy'ün o maç günü atmosferi gerçekten bambaşka oluyor.
Kesinlikle.
Hiç unutamadığın bir şey var mı maç mesela?
Yani her Fenerbahçeli gibi. <laughs> Malum.
<laughs>
6-0'lık maçı
6 Kasım 2002.
evet.
2002 6 Kasım.
Yani o gün ertesi gün şunu hatırlıyorum. Ertesi gün çıkan gazetelerin bütün Fenerbahçe ile ilgili haberlerini kesip duvara yapıştırdığımı hatırlıyorum.
6 Kasım.
Ben de 16 yaşındayım işte. 2000, pardon 12 yaşındayım.
12 daha ufak ufak.
2002. Aynen öyle.
Zaten altılı skorlar bu ara çok oluyor.
Evet.
Biz 6'ya geldiğimizde hemen kulaklarını çınlasın diyoruz.
Evet. Evet.
<laughs>
Yani tekrardan bir şey.
Son zamanlarda her maçta bir hat-trick yapan futbolcumuz çıkıyor yani.
Evet. Çok iyi gidiyoruz maşallah. Çok güzel gidiyoruz.
En son işte yani Cengiz, Batshuayi, sonra ondan önceki Dzeko.
Bu sene evet. Evet.
Yani son, şimdi bu program biraz birkaç hafta sonra yayınlanacak.
Hı hı.
Ama şu an bulunduğumuz noktada Fenerbahçe son 3 maçında 18 gol attı.
Evet.
18 gol. 2 gol yedi.
Şahane.
Yani takır takır gol atıyoruz.
İyi gidiyoruz ya. Çok şükür.
İyi gidiyoruz. Tabii ipi göğüslemek önemli olan. Yani şu an gidişat iyi.
Evet. Evet.
Bizim şampiyon olmamız lazım bu sene.
Evet. Evet.
Hatta bir kupa değil, böyle müzede yer açtık.
Hı hı.
Birkaç tane kupa getirmemiz lazım. Basketbol da iyi gidiyor.
Evet.
En son maçlarda yani bir başarı sağladık. Bayağı bir, yani orada da herhalde final four'a kalırız diye düşünüyorum Euroleague'de.
Hı hı.
Yani her anlamda Fenerbahçe şu anda iyi gidiyor. Böyle senin maç izlerken kendine has şeylerin var mı? Hani totem diyoruz işte.
Totem dediğim şey.
Soruyorum ben bunu genelde hani
Yani dile getirmek herhalde. Pozisyon gerçekleşirken şey diyorum. Şimdi olacak diyorum. Sesli oluyor. Bu dillendiriyorum bunu. Buna gerçekten inanırsam hani inanıp inanmamakla arasında böyle gidip geliyorum mesela. Gerçekten inanırsam oluyor bazen. Hani sesli dile getiriyorum.
sesli mi dile getiriyorsun içeride mi?
İnanıyorum. Etrafımdaki insanların da inandığını hissetmek istiyorum. Eğer inanacaklarını hissedersem bir şey oluyor.
O iş oldu diyorsun.
O iş oldu oluyor. Aynen öyle. <laughs> Biraz garip bir şey. Totem değil de bu.
Yo, değişik canım. Herkesin kendine göre bir totemi var.
Evet.
Yani kimisi düşünceyle, kimisi fiziksel.
Evet.
Yani
Bazen bu olumsuz da oluyor. Mesela penaltı olduğu zaman diyorum ki hani atamayacak hissediyorum falan diyorum. Olmuyor bu.
ya benim mesela hiç totemim oldu mu? Hiç totemim olmadı ya. Mesela böyle soruyorum konuklarıma da benim hiç öyle bir şeyim yok. Ama herkesin sevdiği ve sevmediği tezahüratlar vardır.
Evet.
Mesela benim de ayağa kalkmayan cimbomlu olsun.
<laughs>
Ya herkes söylüyor tezahüratı. Ben oturuyorum kardeşim, yapmayın ya.
Abi ya olmaz yani.
Şeye gittin mi? Basket maçlarına gidiyor musun?
Basket maçına gittim abi. Geçen sezon gittim hatta Galatasaray'la olan maça gitmiştim.
Hmm.
Ülker'de.
Buradaki bizim statta.
Evet, bizim stat'taki.
Ha. Çok güzel değil mi stadımız?
Evet, çok güzel, çok güzel. Kesinlikle.
Kongre üyesi misin?
Değilim. Henüz değilim.
Düşünüyor musun?
Düşünüyorum. Çok arkadaşım var kongre üyesi. Bu sene değil, önümüzdeki sene düşünüyorum.
Evet, yani bu güzel bir ayrıcalık. Onu hani fark ediyorsun, o şeyi hissediyorsun.
Hı hı. Evet.
Yani seçime gidip oy verme hakkın oluyor.
Hı hı.
Özel günlerde gidiyorsun, orada insanlarla tanışıyorsun.
Hı hı.
Bilet almada kongre üyelerine bir tık öncelik var falan.
Hı hı.
Yani böyle birçok şey var.
Evet, evet.
Her şeyden önce kulübe katkı sağlıyorsun. Yani hani ben öyle düşünüyorum.
Kesinlikle.
Ben 5 yıl önce kongre üyesi olmuştum.
Hı hı. Orada bir referans olursun artık abi.
Tabii, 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 tabii.
Yani orada girerken.
Hemen ara veririm.
Biliyorum bak nasıl girildiğini. Bunlar ön hazırlıktır abi.
O iş bende. <laughs> Sıkıntı yok. Hiç unutamadığım böyle Fenerbahçe'yle ilgili yaptığın bir çılgınlık, bir anım var mı? Yani aklına geliyor mu öyle bir şey?
Fenerbahçe ile ilgili yaptığım bir çılgınlık. Şöyle bir şey vardı. Şimdi her genç gibi Fenerbahçe'de top oynamak istedik tabii. O zaman da tabii yaşım küçük olduğu için Fikirtepe'de bir tesis vardı.
Hmm.
Hani küçükken biraz daha bütün her yer büyük gelir ya. Hani işte evinin önünün bir arka mahalle çok uzak gelir ve hani korkutucu olur falan. Mahalleden bir arkadaşım vardı. Oğlum dedi hadi okul çıkışı ortaokuldayız yine şey var seçme varmış seçmeye gidelim.
Hmm.
Tamam gidelim. Gittik abi ondan sonra akşam oldu karanlık.
Aa, ya.
Fikirtepe'den yürüyerek Fenerbahçe'ye döneceğim ama yani nasıl tırsıyorum.
Fenerbahçe'ye bir de yürüyerek.
Tabii yürüyerek Fenerbahçe'ye döneceğim oradan ama benim için çok büyük çılgınlıktı yani o.
Kaç yaşındaydın?
Kaç yaşındaydım? İşte 13.
Tek başınasın bir de.
Tek başınayım. Süeterim var falan filan. Ondan sonra <laughs> sonra sonra yolu buldum işte.
<laughs> Dönebildin mi?
Ama böyle tedirgin bir şekilde biraz tırsmıştım.
Yani evet. Şimdi sen de 90 doğumlusun değil mi?
90 doğumluyum.
Hani aslında sen o tam şeyi de kaçırmışsın biraz. O mahallede top oynama dönemleri vardı.
Hı hı.
Hani mahalleye çıkardı çocuklar gerçekten.
Yo mahallede ben mahalleye çıktım oynadım.
Oynadın mı bilmiyorum. Çıktın mı?
Tam o dönem <laughs> buradan Fikirtepeli dostlarımıza.
<laughs> Fikirtepe'ye selam söylüyoruz.
<laughs> Şimdi tabii şey oldu hep kentsel dönüşümler falan oldu.
Evet ya.
Öyle her yer değişiyor abi.
Değişti her yer. Yani bütün o bayağı bir binalar yapıldı büyük büyük. Her yerde olduğu gibi işte yeşili arıyoruz bazen.
Evet. Değişmeyen tek şey Fenerbahçe aşkımız diyoruz. <laughs>
Çok romantik oldu bu.
Yani işte onu bilmiyorum. O mahalle kültürünün olduğu dönemler.
Evet.
Ben 78 doğumluyum.
Evet.
Çok değişikti yani. O zaman hani çocuk da <laughs> teşekkür ederim.
Hiç göstermiyorsun abi. <laughs>
Bıyık bırakınca gösteriyorum. Bak bir deneyelim. Hani tablet yok, telefon yok, işte internet yok.
Evet.
Çocuklar gerçekten diyalog içinde.
Evet. Oyun oynardık yani.
Arkadaşlıklar, hani o kanka lafı belki o zaman çok daha gerçekti yani.
Evet.
Ama şimdi biraz daha dönemimiz zor bir dönem.
Hı hı.
Ama çocukları böyle çok rahat bir şekilde artık sokağa salıp da eve rahatça giremeyebiliyorsun. Her anlamda tehlikeli yani.
Yani tabii. Aynen. Tedirgin oluyoruz.
Arabalar arttı, kötü insanlar arttı.
Evet.
Dolayısıyla o zamanki güvenli şeyler yok.
Ya eskiden giderdik komşumuzdan rahat rahat su içerdin. İşte acıkırsan işte bir ekmek üstü bir şey hemen verirdi falan filan.
Evet, evet, evet. Salçalı ekmek diyorsun yani.
Da salçalı ekmek.
O meşhurdur o. Yani işte her gün bir anne şey gönüllü olarak
Aynen. Tabii güzel şeylerdi bunlar yani. Güven ortamıydı. Daha iyiydi.
özlüyoruz o günleri ya gerçekten.
Evet.
Belki de işte daha bizden daha büyükler de kendi dönemlerini özlüyorlar. Herkes kendi dönemini özlüyor.
Hep özlemekle geçecek herhalde biraz ömrümüz. <laughs>
Meslekle ilgili unutamadığın bir anın var mı peki? Yani mesleğinle ilgili.
Mesleğimle ilgili.
Hani başladığından beri böyle ilginç dışarıda karşılaştığın insanların sana söylediği ya da ne bileyim bir yere geç kaldığında çekimde o şu bu.
Ya,
Yani aklına geliyor, böyle bir şey var mı?
yani ilk mesela yine nefesten yine bir örnek verebilirim. Bir gün işte otelde kalıyoruz falan. Kamuflajla dağa çıkıp indiğimiz için yukarıda böyle kar kıyamet, aşağısı plaj, turistler falan, otel, herkes rahat.
Oo.
Bir gün tabii odaya böyle kamuflajlar işte G3, işte taktik G3'ler falan filan inince bütün turistler konsoloslukları aramış. Türkiye'de darbe oldu, <laughs> bizi kurtarın diye.
<laughs> Yazın mıydı?
<laughs> Yazın yazın. Biz postallar buralar kardan indiğimiz için tabii şeyler falan.
Bayağı gerçekçi bir çekim oldu yani.
Aynen öyle. Yani insanlar biraz tırsmıştı o dönem.
Çok enteresanmış gerçekten bu arada.
Evet evet. Bunlardan bir tanesi yani.
Askerliğini yaptım bu arada.
Askerliğimi yaptım abi. Ama yapmasam da o kadar çok askeri iş yaptım ki yani.
Zaten Fenerbahçe orada evinde geçmiş.
İşte Nefes vardı, Çanakkale 1915, işte Söz.
Fazlasıyla yaptım diyorsun.
Fazlasıyla yaptım. Özellikle Nefes yani ömrümden ömür götürdü. 3 yıl sürdüğü için o da.
Tabii mesela sözde mözde hani sürekli kamuflajla mı? Yani çekimlere böyle mi oluyordu?
Tabii hep kamuflajla çektik. Arada sivil şeylerimiz vardı ama hep kamuflajlaydık yani. Gurur da duyuyoruz yani taşımaktan.
Evet.
Yani bilmiyorum tabii o diziler daha ne kadar devam edecek. Şimdi dizilerin biliyorsun dönem dönem böyle bir şeyleri var, geçişleri var.
Evet.
Yani işte bir dönem aile dizileri vardı 90'larda. Bizimkiler, Mahallenin Muhtarları.
Evet. Evet.
90'lardan 2000'lerin başından sonra bir Kurtlar Vadisi ve benzeri diziler başladı.
Aha.
İşte biraz daha değişti.
Kurtlar Vadisi'nde de oynadım bu arada.
Kurtlar Vadisi doğru.
Yetiştim abi.
Yetişti.
Aynen. <laughs> Yani çocukken şey burada Tahran Lisesi'nden mezunum. Orada evinden sahilden giderken işte Kurtlar Vadisi çekimine denk gelmiştim böyle.
<laughs> Şaka yapıyorsun.
Yemin ediyorum. Ondan sonra çanta falan böyle izliyordum şeyi çekimi. İşte Polat bir şey yapıyor. Elif falan var o zaman. Abi sen sonra büyü. Son 30 bölümünde yetiştim.
Ha ben de seni o gün çağırdılar zannettim.
Hayır hayır. <laughs> Yok yok, son 30 bölümünde yetiştim abi. Kurtlar Vadisi'ne oynadım yani.
Vay be. Çok enteresan değil mi ama?
Evet. Evet. Ha bir de çok güzel bir anım vardır mesela. Yine böyle tatlı bir anı. Yine burada şeyde Fenerbahçe'de Nurettin Teksan İlköğretim Okulu var. Babam beni her sabah okula bırakırdı. O zaman hayat bilgisi vardı. Perran Kutman işte burada oturuyordu.
Efsane.
Sabah çiçeklerini sulardı falan. Biz de böyle hep şey el sallardık. O da her sabah böyle el sallardı aşağıya. Sonra üniversite zamanında onunla birlikte iş çekme imkanım oldu. Kendisine söyledim, dedim Perran abla böyle böyle.
<laughs> Sallayan ben.
Ben <laughs> beni hatırladın mı falan? Yok öyle değil tabii de. Şey yani o anımızı da paylaşmıştım mesela.
Vay be.
O da çok güzel olmuştu evet.
Enteresan. Tabii şimdi İstanbul'da hani yani birçok işler İstanbul'da yapılıyor. O yüzden hani setlere rastlamak çok mümkün.
Evet.
Özellikle ben yıllarım Üsküdar'da geçti.
Hı hı.
Üsküdar plato gibiydi yani. Her sokağında her gün bir dizi çekiliyordu.
Evet, evet. Çünkü o tarihi temayı koruyan mahallelerden birisi.
Evet, ondan bir öyle bir Balat var, bir Üsküdar var.
Evet.
Şimdi gerçi böyle Beykoz'da falan bütün çekimler oraya çekmişler. Yani platolar genelde orada.
Evet. Hmm.
Ama platolar genel şey yapay oluyor bence. Gerçek hissini alamıyorsun. Ben anlıyorum yani o gerçek mi değil mi hemen çözüyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Ha mesela ama tarihi diziler yaptılar. Kulüp.
Hı hı.
Seyrettin mi kulübü?
Kulübü izledim.
Yani kulüp vardı.
Birinci sezonunu izlemiştim.
Ondan sonra Pera Palas vardı falan.
Hı hı. Hı hı.
Çok güzel işler. Yani bayağı artık prodüksiyonlar iyi işler yapıyor. O zamanını iyi yansıtıyor.
Evet.
Orada plato işe yarıyor evet.
Teknoloji de ilerledi. Daha da hakimiz artık.
Doğukan'cığım yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz. Yarım saatlik program. 25 dakika yarım saat. Su gibi aktı geçti.
Vallahi evet.
Aslında daha çok konuşurduk seninle ama biz devam edelim.
Bayağı konuşuruz yani. Konuşacak çok şey var.
Programdan sonra <laughs> konuşmaya devam ederiz.
<laughs> Olur abi. <laughs>
Ben Teşekkür ediyorum sana buraya geldiğin için.
Ben de teşekkür ediyorum
Beni kırmadın. Yeni projede sana başarılar diliyorum.
davetin için.
Ne zaman vizyona şeye girdi mi dizi? Başladı mı?
Tanıtımı bugün yayınlandı. Şubat ortasında falan yayına girmiş olur diye düşünüyorum.
Daha var. Futbol teması da var içinde dediğimiz gibi.
Evet. Bir yandan da İstanbul DasDas'ta Titus Kompleks adlı oyunumuzu oynuyoruz.
Harika.
Buradan ilgililere, yine izlemek isteyenlere duyurulur. Bekleriz. Çok güzel bir kadro.
Tarihlerini sen paylaşıyor musun hesabında falan bir yerlerde?
Hesabımda paylaşıyorum. Benim hesabımda görebilirsiniz. DasDas'ın kendi hesabında bunu görebilirsiniz.
Kendi sayfasında. Çok görmek istiyorum o sahneyi ama biraz benim için ters yolu ulaşım açısından.
Hı hı.
O metro bir bitse orada çok rahat olacak.
Evet, Ataşehir'deyiz.
O zaman maçlara da rahat gideceğim Ülker Sports Arena'ya ama şu an için benim için zor.
Evet.
Özellikle gece dönüşü biraz sıkıntılı.
Hı hı. Hı hı.
Ama bir gün başka bir şekilde gelip izleyeceğim seni. Sahnede görmek istiyorum.
Çok isterim abi gelmenizi.
Sağ ol. Buradan Mert Fırat'a da selam gönderiyorum. Hangi takımlı biliyor musun Mert Fırat?
Mert de Fenerbahçeli.
O zaman Mert'e söylüyorsun.
Tamam abi, söylerim.
Mert Fırat'ı da konuk edelim. Bak ona da buradan selam.
Tamam, tamam.
Ben teşekkür ediyorum sana gerçekten.
Ben teşekkür ederim abi davetin için.
Fenerbahçelilere bir şey söylüyor musun?
Fenerbahçelileri çok seviyorum. Ben de bir Fenerbahçeli olarak Fenerbahçe'mize bu sezonda başarılar ve kupa getirmesi, kupa sonlu bir sezon diliyorum.
Kupa sonlu bir sezon.
Başarı dolu bir sezon diliyorum.
O zaman Mayıs'taki ekibe Doğukan'da yazalım. Şampiyonluk kutlamasına bekliyoruz.
Harika olur. Vay, çok iyi.
<laughs>
Harika.
Evet, Fenerbahçe Televizyonu'nun değerli izleyicileri, Yakın Markaj'ın bu haftada sonuna geldik. Sürçülisan ettiysek affola.
Affola.
Esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Ben Serkan Yakın.